Bir hafta sonra. Bir hafta sonra. Alex, benim çok sancım başladı. Tamam.
Lina geç karşıya. Geç hele kızım, bir şey yok, koltuk değiştireceğim.
Ah, telefon çalıyor sanki. Alo. Ne? Üç yürümesinden mi? Tamam, geliyoruz. Kaç bilet? Lütfen iki bilet olursa daha güzel olur. İki bilet mi? Ne? Bir bilet mi? Af. Ne oldu önce? Maalesef beni Amerika'ya çağırıyorlar. Gitmem lazım. Bay bay. Ay.
Dökülüyor.
Kızım bay bay. Bay bay kızım. Seviyorum seni. Bay bay anne. Hadi bay. Ben şimdi bakayım, çantam nerede lan benim? Yok, çantam yok. Pazardan gidip bir tane çanta alırım. Biz gidiyoruz o zaman. Bay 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 bay. Ay şu üstte de burada unutmuş.
Of ya. Ben evde tek başıma ne yapacağım? O zaman kuzenlerimi çağırayım. Çok iyi bir fikir, kuzenlerimi çağırayım. Alo. Tamam, geliyoruz. Şunu da şuraya sokayım he.
Alo. Yok mu? İçecek falan yok kanka. İçeceksen al. İçmeyeceksen al.
Kızlar hoş geldiniz. Oturun. Çocuğum nerede kaldı? Onlar Amerika'ya gittiler. Ne, Amerika mı? Ya gittiler mi onlar? Evet, gittiler. Hem de Lucy ile.
Niye böyle bir şey yaptın?
Lucy nerede?
Bokunu çıkartacaksın değil mi illa?
Lucy nerede? Onlar gittiler. Nereye? Bir yere işte, Amerika'ya gittiler. Ne? Evet, gittiler. Biz Lucy'yi çok seviyorduk. Ama bir bilet daha varmış. Sabah olmuş ya. Kuzenlerim de burada yatmış. Sen gidiyorum ya. Ben gideyim en iyisi. İçeri.
Ne?
Buradaki ışıkları kapat.
Hadi su içelim gel.
Dur, aç aç.
Gel su içelim anneciğim. Hadi gidelim su içelim. Hadi gel.
Uçağımız kalkıştadır. Hemen bir yer bulunuz. Uçağımız karşılıktadır. Uçağımız 10 dakika sonra uçuyordur. Yemek ısmarlıyoruz. Alın. O bana bir kere alayım ben. Gittim, o benim.
Gel su içelim.
Bırak. Ver şunu bana. Ya niye alıyorsun ya? Bırak onu da. O benim. Bir de bir tane hava gazoz alabilir miyim? Alın. Şimdi şu an sistem. Kalkıyordur uçağımız.
Müziği ne yaptın sen?
Ne oluyor ya? Bir sorun var. Ne sorun ya? Konsol hareket etmiyor. Acil. Acil. Düşüyoruz. Tam denize. Ne? Git. Git. Ha. Düşüyoruz. Denizin üstüne.
Niye çıkarttın şarjdan?
Aa! Ne? Çok korkuyorum. Düştük.
Güzel şöyle. Bak yeni şeyler gelmiş Aslan.
Aa! Aa!
Beğendin mi?
Hayır, hadi. Ambulans bip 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 bip.
Aslan sen de böyle eşek.
Şu an çocuk hanımefendiyi buraya oturtturun. Hayır. Hamile. Doğuruyor. Ben bir yerde bebek biliyorum. O da çok tatlı. Ama kendini iyileştirebileceğiz. Sen şunu 8. Bebek doğdu. 10 dakika bebek doğdu. Ne alaka? Yine bebek olmayacağız. Annemi diyorum anne. Lan bunun kollarına ne oldu? Tamam ağlama ağlama ağlama, iyileşecek. Ay. Olamaz. Ne oldu? Nabzı düştü. Kalp atmıyor. Kalp masajı uzansın şuraya. Kalp attı. Onda bir yemek getirir. Ne oldu bana? Aa. Bay bay. Bakın bebeğim doğdu.
Babam mı geldi? Arkadaşlar kapı çaldı. Her neyse babam gelmiş olabilir. Hopcalık koyun. Ay. Melisa nasıl oldu? Çok merak ediyorum. Biz geldik.
Gördün mü? Bak yine tablet izliyor. Bak yine tablet izliyor. Ha? Ama gözü bozulacak kızım. Ağzını sana. Ötüyor.
Burada.
Aslan.
Ya bebek çok tatlı.
Aslan. Babası. Sen pompacı mı olacaksın yoksa benim başıma? Pompacı baba. Aferin, ver de onu gitsin televizyon baksın oraya şeye.
Yok, balon şişireceksin.
Hadi bay bay.
Patlatsın balon.